Yeni bir videodan herkese merhaba. Çankırı'dayım şu an. <clears throat> Ee, bayramdan sonra geleceğimi söylemiş miydim? Söylemedim galiba ama geldik sonunda. Ee, şimdi sunum yapacağım e, Aşık Tarzı Türk şiiri dersinde. Onunla ilgili bir e, araştırma yapmam lazım. <clears throat> Not çıkartmam lazım. Öyle bugün e, günlerden pazartesi, yirmi dört Nisan pazartesi. Öyle artık vloglar e, gelmeye başlayacak. Ramazan ayında pek çekemedim. Çekemedim. Öyle. Şimdilik görüşürüz.
Mutfağa kediden kalma birkaç bulaşığı yıkadı, ekmeği, peyniri hazırladı.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretimi dersindeyiz şu an.
Burada da pirinç ekmeği yiyor. Benim.
Oraya bir ıslak mendili getir daha bu şeyleri bir biraz önce de buna ver oğlum bir deme ha. Bir tane ıslak mendili ver anne.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. I hate this.
Yani dışarıdan bakarak söylüyorum, böyle Zeyno ile aranızda bir şeyler olabilir gibi mi?
Evet, salı gününden herkese merhaba. Sabah Türk Tasavvuf Edebiyatı dersim vardı. Online'dı o. Şimdi bir çeyrek, bir buçuk gibi de şey var. Eski Türk Edebiyat dersimiz var. Şimdi hocanın yanına gidiyorum.
Evet, şu an sınıfa geldim. E, ders bir buçukta başlayacak. Muhtemelen ders başlayacağı zaman hocanın e, odasına geçerim. Pek kimse gelmedi çünkü. E, şu bilgisayardan takip ediyorum notları. Bilgisayarımı açtım. Defterim de hazır. Önemli yerlere not almak için. Öyle. Hocanın odasına geçersem muhtemelen orada çekemem. Onun, odadan çıktıktan sonra da bilgilendirme yaparım. Şimdilik görüşürüz. Evet, en son Evliya Çelebi'de kaldık. Evliya Çelebi'yi işleyeceğiz. Derste çıkaracağım notları da başlıklarını buraya yazarım. Eve gidince de çıkarırım şeyler. Hem Evliya Çelebi hem de Katip Çelebi. Evet, derse bir on beş dakika ara verildi. Ben de bahçeye indim. Bomboş, ne güzel. Biraz fotoğraf çekin. Evet, şimdi dersten çıktım. Otobüs durağına gidiyorum. Evliya Çelebi işleriz demiştim de yok. Sepki'nin akımdan işledik. Eve gidince de biraz bir not çıkardım. O arada da çekerim yine. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
Hani böyle yalt ederken böyle.
Tuzu normal da yani bir şey eksik aslında.
Evet, Yeni Türk Edebiyatı dersi başladı. Ders başlamıştı aslında da başlangıcı çekemedim. Ara verildi. Şimdi ikinci dersteyiz. Bugün yine çekerim. E, kiralık konağı, kiralık konaktan bahsediyor hoca. Ders bittikten sonra biraz özet çıkaracağım o kitaptan. Öyle.
Ağzımı sallıyorum dur.
Evet, şimdi Harizm Kıpçak dersim var. Bu ders bittikten sonra biraz dışarı çıkarız herhalde. Sonra da günü kapatırım ve videonun da sonuna, sonuna geliriz diye düşünüyorum. Evet, şimdi dışarı çıktık. <clears throat> Recep Tayyip Erdoğan Parkı'na doğru gideceğiz.
Evet, ne kadar milli bir voleybolcuyuz onu kanıtladığımızı düşünüyorum. Güzel. Akşam üzeri ders çalışacağım.